Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi onları güzel bir şekle getirmeye. Şöyle öncelikle meyve alıyorum ve üzerine muhallebi döküyorum. Merhaba arkadaşlar, havalar çok sıcak. O yüzden de şöyle güzel bir buz gibi meyveli, e, sütlü bir tatlı yapmaya karar verdim. Bunun için şöyle eriklerim ve şeftalim var. Bunları soyup doğrayarak işe başlıyorum. Evet, doğramış olduğum erik ve şeftali. Ee, üzerine şöyle dört beş tane e, karanfil atıyorum ve yarım su bardağı şeker gezdiriyorum. Ve şimdi bunu ocağa alıyorum. Evet, bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı nişasta ve bir yumurta sarısı ekleyip bunu güzelce bir karıştırıyorum. Evet, burada güzelce bir karıştırdıktan sonra hemen ocağa alıyorum. Bir taraftan meyvelerim pişiyor. Bir taraftan da bunu kaynatacağım. Evet, ikisi aynı anda pişiyor. Meyvelerim iyice yumuşasın. Evet, artık meyvelerin altını kapatma zamanı. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Muhallebiyi de pişirmeye devam ediyorum. Evet, iyice ağırlaşan muhallebimin altını kapatıyorum ve bir vanilya, şöyle bir kaşık tereyağı alıp güzelce bir yağ eriyinceye dek karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, yapması bile o kadar zevkli ki. Yani yazın bence en güzel iç serinletecek olan e, tatlılardan şöyle meyveli güzel bir muhallebi. Evet arkadaşlar, biraz daha üstlerine şöyle ceviz doğramak istiyorum. Şöyle bir ceviz koyarsak hem görüntüsü hem tadıyla muhteşem bir tatlı arkadaşlar. Yazın en güzeli böyle soğuk sütlü tatlılardır. Şöyle mis gibi kokusuyla hafif bir tarçın da gezdirelim. Evet arkadaşlar, böyle kaşık kaşık inanılmaz bir lezzet için bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Böyle bir lezzet yazın inanılmaz bir keyif. Arkadaşlar bende kalın, renkli kalın. Hayatınız renklensin, ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.